Herkese selam arkadaşlar. Bugün PKX'de kendi oyunumu yapıyorum. Bir otel yapacağım ama otel bayağı büyük <laughs> olacak. O yüzden bayağı bir para harcayacağım. Tabii biraz da korkuyorum çünkü hiç oyun yapmadım daha önce. Ama olsun, bence yapabilirim. Çok zor değildir. Tamam, bu da son parçaydı ve bitti. Biraz kötü oldu sanki ya. Çok küçük. Şimdi kapıları koyalım. Neredeydi? Hı, tamam. Yamuk yapmışım. Ne olacak şimdi? Bence çok etkilemez ya. Yok ya arkadaşlar, benim içim rahat etmiyor. Ben burayı biraz daha büyüteceğim. Çok küçük oldu. Tekrar merhaba arkadaşlar. Hemen burayı büyütüp geri geldim. Biraz daha büyük şu an. Ve artık yamuk değil. Şimdi de zemini yapalım. Evet arkadaşlar, zemini de bitirdim. Şu an böyle gözüküyor ve bence iyi şu an. Şimdi dekore edeceğiz. Hadi bakalım. Şurasını düzeltelim. Buraya bir kafeterya yapmayı düşünüyorum. Çünkü otellerde böyle en alt katta kafeterya olur. Ama merak etmeyin, ben burayı sizin için hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, şu an kafeteryanın son hali böyle. Bir de bir aşçı kıyafeti vardı sanki ya, onu mu koysam? Neyse. Şimdi bir buralara bir paspas koyalım. Ve onları da koydum 2-3 şey. Böyle buradan bunları alıp çeviriyoruz. Evet, şu aşçı kıyafeti vardı, onu koyalım.
20 elmas. Ben buna 20 elmas vermem. Ama bekle, böyle bir şey yapacağım. Bunu böyle koyup buradan tıklarsam olur mu? Ha, giydim galiba. Ha, giydim. <laughs> Tabii bu insanlar böyle giyemez. Ama bence güzel oldu ya. Şu an gayet güzel. Tamam, şimdi birkaç tane şey koyacağım ama merak etmeyin, ben burası için hızlandıracağım. Evet, şu an ikinci kadar çıktım ve birkaç tane şey ekledim. Çok güzel oldu şu an. Yani gerçekten hayalimdeki gibi yapabildim. Acaba şimdi ne koysam? Hastanedeki gibi merdivenin altına bir tuvalet yapalım. Ben burayı sizin için birazcık hızlandıracağım. Tamam, burası da böyle oldu. Bir dakika, benim 2000 altınım kalmış. Ben nasıl yapacağım şimdi tuvaleti? Evdekilerle yaparım artık ya, ne yapacağız? Tamam. Bitti sonunda. Buraya kapı koyacağım para toplayınca. Şu an param yok. Ama bence güzel oldu ya. Yani hoşuma gitti. O zaman videomuzun sonuna geldik. İkinci partta görüşürüz.